Ah, kurtar onu. Aferin. İlk kurbağamızı kurtardık.
Oy.
Ah, bomba attı. Kaç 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 kaç. Ah, devire devire gidiyoruz. Aa, güç aldık. Özel güç. Özel güç aldık. Özel güç. Oo, arabayı gördün mü nasıl patladı? Merhaba çocuklar. Koala Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Tardu?
Bugün kurbağa oynuyoruz.
Kurbağa. Frogger oynuyoruz. Kurbağamıza da Frogger ama biz ona Türkçe bir isim koyalım. Ne koyalım? Zıp zıp kurbağa diyelim mi?
Biz ona
Zıp zıp kurbağa. Ne diyelim?
yavruları kurtaran kurbağa.
Yavruları kurtaran kurbağa. O zaman maceramız başlasın hemen. Haydi bakalım girelim oyuna. En üsttekini seçiyorsun. Evet. En soldakini. Onunla başlıyoruz. İlk oyunla. Oyna diyoruz. Başla. Bakalım. Görevimiz, ilk kurtarma görevimiz yavru kurbağacıkları kurtarma. Oo, çok güzel ya. Görüntüler çok hoş değil mi Tardu? Aa, arabaları çarpma. Ezdi seni araba. <laughs> Bir tane çocuğun odasındayız. Arabaları çarpmadan ilerliyoruz. O jelibonları toplayalım. Jelibonlar, jelibonlar. Evet, evet, evet. Çok güzel.
Jelibonları çok seviyor kurbağacık.
Evet, ben de çok seviyorum jelibonları. Sen?
Ben de ya, jelibonlar çok güzel.
Tardu da çok seviyor. Hepimiz çok seviyoruz. Bütün çocuklar jelibonları sever. Evet, yukarıya çıkalım. Bak yukarıda bir şey var. Ne var onların yukarısında? Zıplayı, zıplama tuşuna bas. Evet. Hoppa. Aa. Oo, kocaman bir jelibon aldık. Çok güzel. Evet, ilerliyoruz. Arabaları çarpma.
Bir canım var.
Yeşil zıp zıp kurbağamız takla attı.
Ah!
<laughs> Araba, arabanın üstüne bindin.
Nereye gidiyor?
Aa, bir can daha aldık. Yukarıya çıkacağız. Bak yavru kurbağa var yukarıda. Bak gösteriyor.
Hani?
Bak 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 yukarıda. Kırmızı kutuların üstünde. Aa, seni bekliyor. Böyle böyle yapıyor. <laughs> Ah, kurtar onu. Aferin. İlk kurbağamızı kurtardık. İki tane kurbağa kaldı. Toplamda üç tane kurbağa kurtaracağız.
İki tane.
Aa, seni takip ediyor. Bak bak seni takip ediyor. Mor kurbağacık. Kurbağacık. Arabaya çarpma. Arabaya çarpma.
Ama arabanın üstünde uyuyor.
Arabanın üstünden yok. Arabanın üstünden geçemiyorsun. Yanından geçmen gerekiyor. Boşluktan.
Ah!
Çabuk.
Ay öldüm.
Hayır. Tardu kurbağacıklarımızı kurtaramadı. Bir daha deniyoruz.
Evet.
Evet. Bakalım. Arabalar çarpma. Arabaları çarpma çarpma. O zaman canın gidiyor. Solda solda.
Allah, jelibon, jelibon.
Jelibonları. Jelibonları kaçırmayalım. Jelibonları yiyelim.
E, jelibonlar güzel ya.
Hepsini ham yapalım. Ham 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 ham. Evet evet evet, çok güzel. Topla topla topla. Oradan mı geçeceğim? <laughs> Köprüden geçiyoruz. <laughs> Kutucuğun altından geçtik. Jelibonu topladık. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı büyük jelibon var.
Büyük bir jelibon var orada.
Evet evet evet. Biraz önce almıştık. Yine aldık. Bravo. Devam ediyoruz arabalara. Çarpmayalım. Arabalara çarpmayalım. Arabalara çarpmayalım. Çarpmayalım. Arabalara canımız gidiyor. Geç geç çabuk çabuk. Başın dönerken geçebiliyorsun. Geç geç geç. Evet. Cam var cam var cam var. Kırmızı kalp aldık onu. Yavru kurbağa bekliyor bizi. Mor kurbağacık. Aa bak bak böyle böyle yapıyor. Gördün mü?
<laughs> Seni kurtardım.
<laughs> İmdat yazıyor. İmdat. Kurtardık.
Yavru turba.
Kırmızı kırmızı kurbağacık. Aa topa vurdun. Arabalara dikkat et. Arabalara dikkat et. Arabalara dikkat et. Yavru da ezilmesin.
Merak etme.
Aa bomba aldı. Bomba aldım. Nasıl kullanıyorsun acaba bombayı? Oraya atman gerekiyor. Bas bakayım şuna. Ah kaç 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 kaç. Neyle kullandın?
Şuna.
Üçgenle. Üçgenle kullanıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Yolumuzu açtık. Oo yollar kapandı orada. Ha kurbağacık var ileride. Kurbağacık. Yolu geç geç geç. Arabalar gezmeden. Arabalar ezmeden seni geç geç geç. Yukarıda evet.
Merak etme turbacı.
Bravo. İkinci kurbağacımızı da kurtardık.
Aa!
Aa no.
Orada turba olmalı.
Aa yukarı çıkman lazım. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı evet. Hop. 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 Zıp zıp kurbağa yoluna tüm hızıyla devam ediyor. Kurbağa var evet.
Ama bak buradaymış.
Aa orada. Aa imdat imdat. Kurtarın beni. <laughs>
Yuppi. Kurtardı.
Üç tane kurbağacığımız oldu. Devam ediyoruz. Bu kurbağacıkları bırakacağız. Oo yüz tane fasulye topladık.
Yay.
Fasulyeymiş onlar. Jelibon değilmiş. <laughs> Fasulye. Fasulye. Evet. Aa burada kurbağaları bırakıyorsun. Bıraktın mı? Aa bıraktık. Yeni kurbağalar geldi. Yolumuzu açtık. Devam ediyoruz. Ah bir tane daha kurbağacık.
Aha.
Aa dikkat et. O seni ezmesin. Kurbağacık. Kaç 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 kaç.
Beni takip ediyor.
Kaç. Aa sana dokununca patladı. Niye? Aa şu sağdaki şeyi al. Mavi topu al. Mavi şeyi. Mavi şeyi al. O bomba veriyor sana. Evet bombamız var. Atmayalım şimdi. İlerleyelim ilerleyelim.
Şurada atacağız.
Evet şurada o şeyden gelince atacağız.
Bu neymiş?
O ne?
Neymiş?
Bilmiyoruz. Aa şey o. Zıpla bak.
Oy.
Aa bomba attı. Kaç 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 kaç. Ah bomba bizi de patlatacaktı.
Oha turba.
Nerede? Aa kitapların üstünde.
Turba yukarıda.
Kitabın üstünde. Çabuk çabuk çabuk. Yukarı çıkman lazım. Çabuk kurbağacık bekliyor. İmdat diyor. İmdat diyor. Kurtar onu kurtar onu. Yukarı doğru. Evet kurtardık.
Yes.
Aşağıda fasulyeleri al. Fasulyeler fasulyeler. Solda solda solda. Solda fasulyeleri. Evet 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 evet. Topla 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 topla. Fasulyeler. Şunu da al. Evet. Bravo Tardu. Çok iyi ilerliyorsun. Devam edelim. Arabaları çarpma. Yoldan karşıdan geçeceğiz.
Hop.
Yukarı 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 yukarı. Hop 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 hop. Aa, aa, araba. <laughs> <laughs> Arabanın üstünden geçti.
<laughs>
Aa, bir kurbağacık daha var. Kurbağacık orada. Hadi bakalım. Aa, onu nasıl kurtaracaksın? Zıplayınca oluyor mu oraya? Aa, devirdin. Bravo. İyi akıl ettin onları devirmeye.
Kaç tane kurbağa var?
Üç tane.
Üç.
Topladık hepsini.
Aa, seni unutmam.
Fasulye. Evet. Mor fasulyemizi de aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kurbağacıklar gelin peşimizden.
Aa, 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 fasulye.
Aa, fasulye. Ne onun adı?
Fasulye.
Fasulye. Evet. Aa, bitirdik. Bravo Tardu. İlk bölümü geçtin. İlk evimizi geçtik. altı tane kurbağacık topladık.
Ve kazan.
Ve geçtik. İlk kademeyi.
İkinci bölüme gidelim bakalım.
Oh, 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 oh. Çık diyorsun. Evet. Ona tıklıyorsun. Evet. İkinci kadememiz açılmış olabilir. İkiye geçiyoruz. Sağda. İkinci bölüm. Evet. ikinci bölüm açılmış. Başlayalım bakalım oyuna. Arabalara dikkat.
Ne diyor?
Arabalara dikkat. Devam devam devam. Fasulyeleri al, fasulyeleri al. O nedir? Şut. Ha, şu zıplayan şeyleri patlatmak için şut çekebiliyorsun ona doğru. At bakayım üçgenle. Ona doğru ama. Ona doğru at. Hayır. Kaç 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 kaç.
Aa.
Olmadı. Ona doğru tutacaktın kurbağayı. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç, zıplayan kuş mudur nedir o? <laughs> Evet. Geliyor. Ah, büyük büyük fasulye.
Aha, büyük telefon.
Fasulye.
Aa.
Topları yuvarla, topları. Ah, toplar kaçtı. Haydi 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 çabuk. Kurbağacı kurtaracağız biz daha.
Ne yapıyor ya?
Karşıya karşıya karşıya, arabaları çarpma. Arabaları çarpma. Aa, ezdi.
Aa! Ezme beni. Gitsene kendi yoluna.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Evet. Aa, orada kurbağacık var bir tane bak yukarıda.
Allah! Top geliyor.
Top ezmesin seni. Ah, kurbağacık. Nerede o kurbağacık? Aa, nerede?
Aa.
Yukarıda. E nasıl çıkacaksın oraya? Aa, devireceksin. Topla devireceksin. Top, topla devireceksin onu. Topla topla topla. Aa, top geride kaldı. İt bakayım gidiyor mu?
Dur fasulyeyi almayın.
İt it gidiyor mu? Aa, yerdeymiş kurbağacık, yerde. Ona çarpma sakın. O ezmeye çalışıyor seni. Kurbağacıyı al. Kurbağacıyı unutma. Küçük kurbağayı unutmayalım. Annesini arıyor küçük kurbağacık. <laughs> Haydi haydi.
Tamam top.
Yük Aa, bomba. Bomba. Aa, oley. Patlattık her şeyi. Aa, kurbağacık orada kaldı. Kurbağacık, kurbağacıyı al. Bak bak sağda sağda sağda. Al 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 al. Çabuk çabuk çabuk. Heh. Yürü. Yürü yürü yürü. Oh oh oh, peşinden geliyorlar. Heh.
<laughs> Allah!
Hayır hayır hayır. Yukarıda kitapların üstünde kurbağacık var. Yukarı tırman. Yukarı tırman sağdan. Sağdan yukarı tırman.
Nereden?
Bak bak kitabın üstüne çık. Kırmızı kitabın üstünde. Heh. Orada. Ah, sana çarptı o.
Yukarı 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 bak yukarıda. Yukarı zıpla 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 zıpla. Hah, yukarı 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 yukarı. Hayır hayır.
Hayır. Ah!
Aa, yukarı çık şimdi, al al. Devirdi kitapları. Çabuk çabuk çabuk. Aa, ileri gitme. İleri gitme.
Aa, alamıyorum.
Aa, oyun ilerliyor. Alamıyoruz. Bir kurbağacımız kaldı orada. Tarducuğum, bir kurbağacımız kaldı orada. Kurbağacımız kaldı. Devam et devam. Öleceksin yoksa.
Öldüm ki.
Aa, öldük. <laughs>
Devam diyelim.
Tekrar deniyoruz.
Oh be, nasıl şaşırmadım.
Ben bu oyunu çok sevdim ya. Sence nasıl Tardu?
Güzel arkadaşlar.
Güzel değil mi?
Siz de oynuyorsanız.
Evet. Evet, bu oyunu Apple Arcade'den indirebilirsiniz. Bayağı eğlenceli bir oyun.
Hop. Ay.
Hoppa. Kaç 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 kaç, ezecek seni. Kaç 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 kaç. Ezdi seni Tardu. Çabuk hızlı olmalısın. Bu oyunda biraz hızlı olmak gerekiyor.
Ah.
Hemen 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 yukarı yukarı yukarı. Bak arkadan ilerliyor çünkü oyun. Hemen hızlıca almak gerekiyor her şeyi. Devam devam devam, ilerle ilerle ilerle. Büyük büyük fasulye, büyük fasulye aldık fasulyeyi.
Ah. Ne? Geriden başlamışım. Bir birden başlamışım.
Evet, en başa dönüyorsun, en başa. Kaybetmemen lazım onun için. Arabalar çarpma, arabalar çarpma, arabalar çarpma. Evet, ilerle ilerle ilerle. İlerle. Hemen al, hemen al şey kurbağacığı, bak orada aşağıda bekliyor. Fasulyeleri topla. Aa, onun üstüne gitme, bir canım var, çabuk.
Aa, bir canım var.
Çabuk, geçemezsen kaybedersen bitiremeyeceğiz bölümü. Çabuk. İlerlesene oğlum ileriye doğru. E kaybettin.
Ah, öldüm.
Ben geçeyim mi? Hadi bakalım, ben oynayacağım biraz daha. Tardu biraz zorlandı bu bölüm. Aslında yapabilirdin, hep bekledin, onun için biraz kaçırdı. Aa, çok zevkliymiş ya, bu ne? <laughs> Ah, arabaya çarptı.
Arabanın üstüne zıplasaydın.
Arabanın üstüne zıplayacaktım değil mi? Neyle zıplıyoruz?
Şununla, çarpıyla.
X'le mi? X'le.
O ben ona çarpı diyorum.
Hop.
Amcam istiyor. Ona doğru at, ona doğru.
Atamıyorum. Nasıl atılıyor bu?
Çarpı, ha? Çarpı.
Çarpıya mı basıyoruz? Aa, patlattık. <laughs> Patlattık onu. Evet.
Büyük fasulye. Zıpla üstüne arabanın.
Hoppa. Hayır hayır hayır. Arabalar ezmesin beni. Hayır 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 hayır.
Zıpla.
Çok hızlı geliyorlar. Hayır. Aa. Nasıl oldu ya? Nasıl çarptı o bana? Bayağı zormuş Tarducuğum.
At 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 at.
Kalbi aldık. Kalbi aldık. Şunu fırlatalım. Hoppa. Artık o bize salça olamaz.
Aa, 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 dur, durma.
Küçük kurbağa. Aldık kurbağayı. Kurbağayı da aldık. Hoppa. Bunları da aldık. Devire devire gidiyoruz. Aa, güç aldık. Özel güç. Özel güç aldık. Özel güç. Oo, arabayı gördün mü nasıl patladı?
Araba yoldan çıktı. Kurbağacık gel buraya. Kurbağacık hayır. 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 Kurbağacık aldık mı?
Ha, can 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 can.
Aa, aldık. Aldık.
Ha.
Aldık. Aldık.
Yüzde yüz canım var.
Oo, üç tane canımız oldu. Hadi bakalım. Kurbağacık.
Üç tane turbam var.
üç tane kurbağa var. Geçebiliriz bu bölümü. Arabalar çok hızlı ya.
Yavaş gidiyor biraz da.
Evet.
Ona, ona, oh, ona.
Evet. İlk kurbağaları bıraktık. Aa, fasulyeler çıktı. Fasulyeler çıktı. Evet. Kalpler. Canımız zaten yeterince var değil mi?
Aa, turba, turba, turba.
Nerede? Nerede? Ah, hemen alalım, hemen alalım, hemen. Aa, o ne? Aa, kalemler üstüme saldırıyor.
Kalem at.
Olmaz böyle bir şey. Kurbağayı aldık.
Jelibon, jelibon, jel. Talp. Aldın mı?
Kalbi aldık, aldık, kalbi aldık. Canımızı aldık.
Jelibon, jelibon.
Jelibon değil, fasulyeymiş onlar. <laughs> Ama biz jelibon diyelim. Ne olacak ki, değil mi?
Evet, jelibona benziyor.
Bizim için jelibon onlar. Jelibonlar çok güzel çünkü. Hoppa. Kurbağacık var mı? Kurbağacık. Lan yola çıktık. Ah.
Aa, varmış.
Oo, yukarıda. Nasıl çıkacağız oraya?
Şuradan, şuradan gideceksin. Ha, ha, ha.
Hah. Hoppa.
Lan, tabi tabi.
Kurbağacık geldi. Kalbi aldık, aldık, aldık. Kalbi aldık. Fasulyeleri de, e, jelibonları da aldık. Hoppa. Topu da yuvarlayalım mı? Yeşil top güle güle. Güle güle. <laughs> Oo, gördün mü nasıl gidiyor?
Evet.
Bir kurbağacımız kaldı. Bir kurbağacık daha alacağız. Ah, araba çarptı. Ben nereye gidiyorum ya?
Turbacıklar gelmiyor.
Aa. Aa.
Turbacıklar taştı. Sen çarpınca taçıyorlar.
Araba çarpınca kurbağacıklar gidiyormuş. Bütün kurbağacıklar gitti. Kurtardığımız bütün kurbağacıklar gitti.
Bunu bilmiyordu içimiz değil mi?
Evet, evet oğlum, bilmiyorduk.
Aa, turbacı.
Haydi.
El sallıyor. Z
El sallıyordu, ben oraya nasıl? Ha? Aldık, bir tane kurbağacık aldık. <laughs> Diğer kurbağacıklar gitti. Kalemlere bak ya. Kalemler hepsi.
Çarpma çarpma. Bir canım var.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Uhu.
İkinci bölümünü bitirdik. İki tane kurbağacıyı yolda bıraktık ama sonuna geldik. Bu oyunu biz çok sevdik. Yine devam edeceğiz. Üçüncü bölümde, bir sonraki bölümde. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı beş bin like istiyoruz.
Tardu her zamanki beş bin like istiyor. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.